Kaşların ferman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaram azdırır. Yaramı sarmak ya, yar kendi gelsin. Evet, kendi gelsin. Sezonu açtık. 2013 dağcılık grubunun sezonu açtık. Gene mola yerindeyiz. Çay falan yapıyoruz burada. Çayı demliyoruz. Ondan sonra burada şöyle bir telde falan ızgaramız var. Yaklaşık 15 kilometre yürüdüm. Tabi az değil. Gene enerji almamız lazım. Mecbur. Dağcılık sezonu başladı arkadaşlar. Bekliyoruz buraya. Her hafta gelelim. Burada yürüyelim. Maceraya devam dağlarda. Herkese iyi günler. Efendim kaynakları da yüksek yerlerde terk edilmiş bir yer. Eskiden burada ev varmış. Şu karşıda belki buradan görebiliyoruz. Bak karşıda taş var. Yıkılmış ev varmış. Yani burada yaşayanlar varmış. Bunlar meyve falan dikmişler. Bizler 10 kilometrelik yolu geçerken yaklaşık 10 kilometre kala burada nar koparıyoruz. Nar ağaçları var. Zaten kimse de ellemiyor. Kendi kendine dökülüp yerlere saçıyor. Nar ağaçları, yemiş ağaçları, yani böğürtlen falan, kuşburnu ne arasan var burada. Kaynakların ta tepesinde bin rakımlık yerde karşıda ağaçlar var. Yani şahıslar zamanında dikmiş, terk etmişler buraya ama arsa gene kendi arsaları. Burada nar ağacından tutun her şey var, yemiş. Dikmişler adam zamanında. Evet, buradan yaklaşık bir 8 kilometre yolumuz kaldı. Ondan sonra hedefe varacağız. Efendim herkese hayırlı pazarlar. Şu an 1300 rakımlardayız. Yükseklere tırmandık. Şu an Buca'yı karşıda gördüğünüz bu gölet tarafı falan net bir şekilde görünüyor. Yüksekteyiz, daha şu karşıya tırmanacağız. Tırmanırken oradan da çekim yapacağız. Güzel bir manzara var burada. Karşıda Gaziemir, Karabağlar, Torbalı falan hep ayaklar altında görünüyor. Çok güzel manzaralı bir yerdeyiz. Ormanda yürüyüşe devam ediyoruz.
Böyle sık ormanlara, kazma girmemiş ormanlara devam ediyoruz. Hedefimiz 1600 rakım, en yükseğe çıkmak. Oradan İzmir'i komple seyretmek. Körfezi görmek. Şu an ıssız ormanda tek başıma yürüyorum. Yalnız her an bir domuz saldırısına uğrayabiliriz. Onun için dikkatli bir şekilde yürüyoruz. Şu gördüğünüz karşı dağ. Hedefimiz karşı dağ. Yüksek yer. Çekimlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese iyi günler.